Cauchy kök testi ile devam ediyoruz. Şimdi kök testinde şunu yapıyoruz. Şöyle bir seri verilsin. AN pozitif terimli seri olsun. Tamam mı? Pozitif terimli bir seri. Şimdi oran testinde yaptığımız gibi limit en sonsuza giderken bu sefer n'inci dereceden kök AN eşittir teta olsun. Eğer bu bulduğumuz teta değeri birden küçük ise yakınsak, bu bulduğumuz teta değeri birden büyük ise ıraksak, eğer bulduğumuz teta değeri 1'e eşit ise bu seri hakkında bir şey söyleyemeyiz. Bir şey diyemeyiz. Tamam mı? Oran testine benzer şekilde yine şartları. Şimdi bir örnek yazalım. Hemen örnek dedik ve şöyle sorulsun. Birden sonsuza ee, n eksi 4 bölü n üzeri n serisinin yakınsaklık durumunu inceleyiniz. Çözüm. Şimdi ne yapıyoruz? Limit sonsuza giderken n'inci dereceden kök an eşittir. Limit n sonsuza giderken n'inci dereceden kök N eksi 4 bölü n'in n'inci kuvveti değil mi? O da eşittir. Limit n sonsuza giderken bakın üstle kökün derecesi aynı. Şöyle bir şey biliyorsunuz değil mi? Mesela üçüncü dereceden kök 5'in kübü eşittir 5'tir mesela. Ya da 10. dereceden kökün ikinci 2 üzeri 10'u eşittir 2'dir. Yani içindeki sayının üssüyle kökün derecesi aynıysa sayı aynen dışarıya çıkıyor. O halde bu da n eksi 4 bölü n diye çıkar. Ve bunun limiti nedir? 1'dir. 1 çıktığı için teta sayısı eşittir 1 olduğu için bu seri hakkında bu seri hakkında yazamadım, çok pardon. Bir şey diyemeyiz. Bir şey diyemeyiz. Ama gelelim şöyle bir şey verilirse bize örnek kimden kime? Birden sonsuza. Birden sonsuza n eksi 5 bölü n üzeri n kare n'in karesi serisinin yakınsaklık durumunu inceleyiniz. İnceleyelim. Bakalım. Çözüm. Ne yapıyoruz? Aynı şeyleri yapıyoruz yine. Limit n sonsuza giderken n kök a n eşittir. Limit n sonsuza giderken n kök n eksi 5 bölü n'in n karesi. Değil mi? O da eşittir. Neye eşit? Limit n sonsuza giderken n eksi 5 bölü n üzeri n. Değil mi?
O da eşittir. Limit n sonsuza giderken bakın şu şekilde yazabilir miyim ben şunu? N eksi 5 bölü n'i n bölü n eksi 5 bölü n şeklinde yazabilirim değil mi? O da eşittir neye? 1 eksi 5 bölü n'e değil mi? Yani 1 eksi 5 bölü n üzeri n. O da eşittir. Kime? Şunu sileyim tekrar. Şunu sileyim kafa karıştırmasın. Heh. O da eşittir. Kime? 1 eksi 5 bölü sonsuz üzeri sonsuz. 5 bölü sonsuz nedir? Sıfırdır. Yani ne geldi? 1 eksi sıfırdan 1, 1 üzeri sonsuz belirsizliği geldi. Peki 1 üzeri sonsuz belirsizliği gelirse ne yapıyoruz? Şunu yapıyoruz. Arkadaşım y eşittir 1 eksi 5 bölü n üzeri n değil mi? Şimdi bunun her iki tarafın önce limitini aldığım zaman limit 1 eksi 5 bölü n üzeri n değil mi? Sonra ne yapıyorum? Her iki tarafı ln'e geçiyorum. Bakın limit ln y eşittir. Limit ln 1 eksi 5 bölü n üzeri n. Şimdi devam edelim. Şurayı kullanmaya. Eşitliğin sağına bakıyorum. Şu n'i 5 başa atarsam. Limit n sonsuza giderken n çarpı ln 1 eksi 5 bölü n. Bu şekilde yazabilir miyim? Yazarım. Peki. Bunu biraz daha düzenlersem ben şu hale getirebilir miyim? Yani şu şekle sokabilir miyim? Ln 1 eksi 5 bölü n bölü 1 bölü n. Bu şekilde yazabilirim değil mi? Bakın birinciyi aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarparsam tekrar bu hale alıyor. Peki n yerine sonsuz yazarsam buradan ne gelir? Ln 1 bölü 1 bölü sonsuzdan 0. Yani 0 bölü 0 belirsizliği çıktı. Artık bu benim bildiğim bir şey. 0 bölü 0 belirsizliği çıkıyorsa ne yapıyorum? L'Hospital yapıyorum. L'Hospital yapalım.
Şimdi ln 1 eksi 5 bölü n'in türevi. 1'in türevi 0. Eksi 5 bölü n'in türevi birincinin türevi çarpı ikinci, yani bölümün türevi var. Oradan ne gelir? 5 eksi birincinin türevi eksi hmm, 5 bölü n kare. 5 bölü n kare bölü 1 eksi 5 bölü n, değil mi? Bölü eksi 1 bölü n kare. Yani şunun türevi. Paydaki kısmın türevi. Tamam mı? Şöyle. Heh. Şöyle bir tık yukarıya. Heh. Daha net görünmesi açısından şurayı hatta birazcık daha küçülteyim. 1 bölü n'in türevi de eksi 1 bölü n kare midir? Evet. Eşittir. Ee, devam edelim. 5 bölü n kare. Şimdi şurayı düzenlersem şunun paydasında n var. Yani şunu n ile genişletirsem n eksi 5 bölü n. Yani n bölü n eksi 5. Birinciyi aynen yazıp <clears throat> ikinciyi ters çevirip çarparsam bölü eksi 1 bölü n kare mi? Evet. <clears throat> Devam edelim. Şu n'le şu, başka bir renk alayım. Şu n'le şu n karenin karesi bir gitsin. Eşittir. 5 bölü n çarpı n eksi 5 bölü eksi 1 bölü n kare. Bunu da biraz daha düzenlersem, birinciyi aynen yazıp yine ikinciyi ters çevirip çarparsam eksi 5 n kare bölü n kare eksi 5n mi geldi? Evet. Yani limit n sonsuza giderken eksi 5 n kare bölü n kare eksi 5n. Bunun limiti de ne olur arkadaşım? Eksi 5 olur. Peki cevabım eksi 5 mi? Hayır. Bakın biz şurada bir ln'e geçmiştik, değil mi? Yani benim bulduğum cevap aslında şu. Limit ln y eşittir. Limit n sonsuza giderken eksi 5 n kare bölü n kare eksi 5. O da eşittir eksi 5. Yani bu benim bulduğum sonuç aslında ln y eşittir eksi 5. Peki ben neyi bulmam gerekiyor? Buradan y'yi. Y dedim buradan nedir? E üzeri eksi 5 olarak bulurum. Peki benim bulduğum bu e üzeri eksi 5 sayısı nedir? 1 bölü e üzeri 5 değil midir? Peki bu e dediğim sayı benim Euler, bu e sayısı Euler sabiti değil midir? Euler sabiti. Yani yaklaşık değeri 2,71 civarında bir şey. Neyse. Gelelim asıl konumuza. 1 bölü e üzeri 5 sayısı birden küçük müdür? Evet. Birden küçük olduğu için ne diyoruz? Bu seri yakınsaktır. Yani birden büyük olduğu için şey özür diliyorum. Birden küçük olduğu için bu seri yakınsaktır diyoruz.